Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün tüm arkadaşlarımı topladım. Yusuf Bera ve Ayşegül'ü de topladım. Zaten biliyorsunuz Ömer Faruk da var. Ve bugün Süper Ayı oynayacağız hep birlikte. Yusuf Bera erkek. Bu arada şeyimi değiştirdim. Ayşegül de kız.
İsimlerden belli.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar beni iki videodan tanıyorsunuz zaten. Yusuf Berer'le Ayşegül'ün cinsi. Yusuf Berer'inki erkek, Ayşegül'ünki kız. Şu an benim tabletimin
Kanka. <laughs>
Seslerden belli zaten Emre Faruk.
sesini. Benim tabletimin sesini duyuyor şu an.
Benim sesim.
Sesler karıştı.
Sesler karıştı.
Ya Ayşegül beni taklit etme.
<laughs>
Neyse.
Taklit etmedim. Aynı anda söyledik yanlışlıkla.
Neyse arkadaşlar.
Nereye gideriz?
Bugün arkadaşlarla benim arkadaşlarla ne yapacağımızı bilmiyoruz ama bulacağız.
Bilmiyorum.
Kovadaki parkuru yok.
Yok.
Ha evet.
Kovanı geçmeye çalışacağız size de.
Ben kovanı bitirdim ki.
Evet kovan.
Tekrar bitirmeye çalışacağız bence.
Evet.
O zaman Kayıp B'ye gireyim.
Hadi bakalım başlayalım, kovana gidelim.
Kayıp B'de de kovan değil.
Dur evet beni bekle, ben daha yeni.
Va va va. Va.
Kovanı bitirebiliriz.
Şu.
Hiç kimse hiç kimseden yardım istemez.
Tamam.
Evet, ben zaten kendim bitirebiliyorum artık. Arkadaşlar.
Ben zaten çok fazla bitirdim bu kovanı.
Biz de bitirdik ama üçüncü.
Arkadaşlar
Arkadaşlar haberiniz olsun. Güncelleme Aralık'ta gelecek ama şurada eğer Super Bear Adventure yazarsanız Play Store'a çıkıyor ve o sırada
ama güncellemenin süresi bitmiş şu anda.
beta sürümü dolmuş, herkes almış.
Evet.
Biz de o yüzden oynayamıyoruz ama Aralık'ta oynayacağız. Aralık'a kadar bizi takip etmeyi unutmayın.
Yanlışlıkla ana menüye geri döndüm. Tekrardan başladım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla kovandan çıktım, geri girdim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar güncelleme gelince oynamaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar
Ama
Unutmayın, merak etmeyin.
bu arada siz de isterseniz Aralık geldiğinde, güncelleme geldiğinde bizimle oynayabilirsiniz.
Evet, biz adlarımız olacak.
Ya kafamı çarptım. Durun bir dakika.
Adlarımızı yazacağız.
Evet, adlarımızı direkt araya vereceğiz. Araya size söyler zaten orada.
Evet.
ne yazık ki güncelleme gelmeden biz Ordu'ya taşınacağız. Ha Ünye'ye taşınacağız.
Evet, maalesef.
Ünlü taşınacaklar evet ama biz ona yine de yorumdan yazarız. Sen her zaman yorumlara bak.
Yine de WhatsApp'tan biz yine de WhatsApp'tan Arel'le konuşacağız.
Hoppa! Benim WhatsApp'ım yok.
Arel.
Annenin WhatsApp'ından.
Arkadaşlar benim şarjım bitti.
Ha tamam. Şarjım bitti. Tamam o zaman. Arkadaşlar.
Ömer Faruk, senin şarjından ince uçlu mu?
Şurada var benim.
Bu benimki değil. Bu benimki, bu benimki.
Oh.
He tamam, şarja bak sen de.
Arkadaşlar ben şimdi şeye gireceğim.
Ah be
Aynı odada Ömer Faruk, merak etmeyin.
bu pislik arı yüzünden neyse ayı köyüne
Evet ben
Yok değil, aynı yerde şey oldu herhalde.
gir.
arkadaşlar ben <laughs> şey yapacağım.
Arkadaşlar 2 yıldız yapacağım.
Arkadaşlar bir de benim kardeşim var.
Evet bu da
Mina o da burada.
Ama sesi çıkmıyor.
Mia.
Arkadaşlar biraz sonra ben de katılacağım. Biraz şarj olsun katılacağım.
Gel bana sarıl.
Evet.
Gel bana sarıl.
Güncelleme gelseydi şu ana kadar birlikte oynuyorduk arkadaşlar.
Yusuf Berat sonra ben seninkini oynuyorum, tamam mı?
Evet ya.
Bugün parkurda yapabildiğimiz kadar yapacağız arkadaşlar.
Evet. Ya. Yok.
Hatta
Hani kovan yapıyorduk lan.
kovandan vazgeçtim.
Tamam ben de o zaman parkura gideyim.
Puh.
Arel abartma. O kadar çok.
Arkadaşlar güncelleme gelince bize adlarınızı yazın bizimle oynamak istiyorsanız.
Arkadaşlar
Evet.
evet Arel'e yazın bizimkini. Arel sen her zaman yorumlara bak, biz yazmış olabiliriz, haberin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar merak etmeyin, bizim de tabletimiz var.
Yok.
Biz arayla izlemiyoruz.
Ama Aralıkta ne yazık ki güncelleme.
Evet.
Neden düşüp duruyorum? Ben bu arada parkuru tamamladım. Zaten parkuru tamamladım. Şuradaki dev heykelden belli alıyor.
Evet, deveyken tekrar tamamla.
Tekrar tamamlarsak bir şey olmuyor dev heykele.
Evet. Yine tamamlamış oluyoruz.
Eğer şu...
Bir şey
Oynamayacağım mı Yusuf Berat?
Yok.
olmuyor. Eğlenmiş oluyoruz arkadaşlar.
Yusuf Berat sen oynamayacak mısın?
Yok. Seni bekleyeceğim.
Ben oynayayım. Evet.
Aman.
Evet düştük ama geri çık.
Ben de parkura geldim.
Minoş.
Arkadaşlar ya Arel ikide bir ana ekrana geri döndürüyor Arel beni.
Merhaba.
Kovanı ben bitirdiğim için kayıt B'ye geçmiştim.
Aha.
Kayıt A'da da kovandaki parkuru bitirmeye çalıştığım için kayıt A'ya tekrar giriyorum.
Aa!
Arel.
Arkadaşlar evet düştüğüm için fikrimi değiştirdim. McDonald's'a gideceğim.
Arel ya!
3 tane fikir değiştiren Arel.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar Arel bu ikinci oldu.
Hoppa hoppa hoppa.
Fikrini değiştirmeye devam ediyor. Fikrini değiştirdiği için bizim de
Mina.
Ayşegül bir susar mısın Mina?
kafamızı karıştırıyor.
Ben merhaba diyecek.
Tamam sustum Mina.
Mina merhaba de.
Gel Mina merhaba de.
Ne?
El sallama Mina, merhaba de.
Merhaba. Merhaba de.
Merhaba de.
Tamam.
<laughs> Aa!
<laughs>
Yerim ben seni Mina.
Sana şimdi tabletimi verecektim ama vermeyeceğim.
Aa yok yine düştüm.
Sesi açarsanız Mina'nın sesini duymuş olacaksınız.
Beni ittiği için vermeyeceğim.
Evet çok tatlıdır Mina kendisi.
Bu arada buradan sınıf arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Aa.
Arkadaşlar bu arada
Ama vermeyeceğim.
Gidemedim.
yüzümü göstermeyeceğim hiçbir zaman.
Hatta senin istediğin şeyi de ettim.
Niye?
Canım istemiyor.
Ya zaten bazı kişiler tanıyor.
Hayret ettim hayret.
Bazı kişiler beni de tanıyor. Sınıf arkadaşlarım mesela.
Bayağı.
Yanımda oturan kişi mesela, adını vermeyeyim.
<laughs> Hoppa geldik.
İstemiyor olabilir. İstemiyor olabilir, adını vermeyeyim kanka.
<laughs> Arkadaşlar yine fikrimi değiştirdim. Görev yapacağız. Görev.
Öf, dördüncü fikrini değiştiriyor.
Mina istersen gel.
Ayşegül çıldırdı.
Mina istersen gel.
Çıldırıyorum.
Ben izliyorum.
Hayır, fikrimi değiştiriyorum.
Bazı kişiler bizi tanıyor. O yüzden yüzümüzü göstermiyoruz zaten.
Fikrimi değiştiriyorum. Bu sefer de Backrooms'a gideceğiz yine.
Bu ne ya?
<laughs> Şaka yapıyorum. Bu ne lan?
Ben senin fikirlerine...
Evet arkadaşlar, reklam anca bitti.
Aynen.
Bak şuraya gel.
Parkur yapalım hadi.
Siz bir saniyede başlasayın. Bir saniyede
Abi niye kostümün
Gel
başladım zaten.
böyle?
oynayabilirsin artık.
Biz 2 saat bekledik.
Canım öyle yapmak istiyorum. Ay. Ah, az kalsın düşüyordum. Hoppa. Oh tamam, geldik ilk checkpoint'e.
Bazı kişiler bizi tanıyor, o yüzden yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Aa.
Mesela benim sıra arkadaşım tanıyor. İsmini vermeyeyim, istemiyor olabilir kendisi kankam.
Aa.
Arkadaşlar.
Arel yüzünü göstermeyi istemiyormuş.
Ömer Faruk.
Biz onun kurallarına uyuyoruz. Evet, gitti sanmayın, Ömer Faruk şarja bakıyor.
Ya arkadaşlar.
Çünkü şarjı çok azaldı.
Arkadaşlar ben geliyorum.
O burası birazcık fazla zor.
Evet doğru. Ya oradaki dikenleri ben geçebiliyorum ama şuradaki arabayı geçemiyorum.
Nasıl ya? Çok zor.
Çok basit.
Hayır, iğneler zor. Zaten bir canım kalmış.
Basit, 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 basit.
Oha.
Kuraklığın ama 2 tane. Senin kuraklığın.
Eh. Aa. Oh. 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 Az kalsın düşüyordum.
Of.
Hoppa.
Abi şey şekilde zehir atan ya.
Hoppa.
Hop.
Arkadaşlar Mina size el sallayacak.
Bay bay de.
Mina.
El salla git.
Mina bay bay de.
Bay bay de.
Hadi bay.
Bay bay de. Bay bay.
Size eller sallıyor.
Bir dakika susun, Mina bay bay diyecek. Bay bay de. Ay hadi bay bay. Ay.
Yerim ben ya.
Mina çok tatlı. Keşke görebilseniz ama görmeyin.
Evet.
Maalesef.
Çünkü o da hassas bir bebek. Küçücük. Arkadaşlar bu arada bir tane efsaneyi de test edebiliriz bari gelmişken. Bakın eğer tavşan görevi bitirince tavşana gitmek yerine eğer gemiye gidersek gemiyi sürebiliyor muyuz acaba?
Evet. Ben öyle deneyecektim.
Evet ama araba yerini yapamadığım için deneyemedim.
Ömer Faruk bana yapabilecekmiş. Çünkü Ömer Faruk yapabiliyormuş.
Ben de yapabildim bir kere. Yusuf Berat kurta dönüştü.
Nerede
Oh ne güzel, ne kötü bir gün.
Ben artık konuşuyorum.
Kötüyse niye video çekiyorsun?
Aa!
Öldü mü?
Ay az kalsın suya düşüyordum ya.
Ölmedi.
O yaşıyor.
Vay be. Yüz canlı değil herhalde bu çocuk.
Yaşıyor, yaşıyor.
Süper ayıdan 1000 tane yaşıyor.
Arkadaşlar.
Kanka ya. Aa! Ya kanka ya ne yapıyorsun?
Dum bıdı dum bıdı dum.
Yok, görüntü mü?
Arkadaşlar yine öldük.
Hiç arkasına hiçbir şey koymama gerek yok.
Neyse.
Hemen burayı açıyorum, kırıyorum. Alacağım. Sinoz ne ya?
Yok.
İkide bir bu çıkıyor ya.
Arkadaşlar Zeynep yine tekrar geldi.
İsinos.
Mina tekrar geldi.
Gitme planı yok.
Arkadaşlar şu an duyduğunuz ses benim de olabilir. İkiniz başka benim de olabilir çünkü karışık.
Sesler karıştı çünkü herkes süper ayı oynuyor burada. Mina hariç, Mina Nilo'ya izliyor.
Ben de hariç.
Nilo'ya, Nilo'ya.
Arkadaşlar
Ne yapıyorsun?
bugün kolayca size nasıl gemiyi alacağımızı söyleyeceğim.
Üf, are, lare, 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 lare.
Çok basit, çok basit.
Bakın
Ne yapıyorsun ya?
Neyse.
normalde burayı yavaş yavaş geçmeniz gerekiyor ama benim taktiğim yok.
Arel ya, senin fikirlerine uyana da yani.
<laughs> Benim fikrime uyanlar uysun. Bakın arkadaşlar şimdi.
Uymayın Arel. Uymayın Arel'in fikirlerine.
Yok, uyun uyun.
Uymayın Arel'in fikirlerine.
Bakın işte. Böyle birkaç saniyede yapabiliyoruz arkadaşlar.
Benim süperim altın.
Aa! Oha! Üstünden geçtim.
Çölde altın yapanlar mı altın ayı?
Özür dilerim.
Ben.
Nerede gemi? Aha burada gemimiz.
Evet. Ben de gemiye gideceğim demiyorum sana Arel.
Arkadaşlar bu arada oyunu hala izliyorsanız gemi, gemi yazın yorumlara, gemi.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Sana bir şey göstereyim.
Gemi ne alaka Arel?
Çok tatlı bir şeydi.
Gemi yazın.
Süper Ayı'da nerede olduğunuzu yazın arkadaşlar. Çölde misiniz? Kaplumbağa köy mü? Nerede olduğunuzu yazın.
Evet. Arkadaşlar bakın atlıyoruz.
Sen de oyuncaksın ben oyuncak.
Bakın şimdi öleceğiz hep birlikte. Aa! O ölmedik.
Yorum yazın, yorum, yorum.
Vaa, zıplıyorum. Aa, evin üstüne çıkacağım.
Ben geldim.
Lan aa! Arkadaşlar bu arada şöyle aksiyonlu şeyleri seven kişiler var mı?
Araya bağırma olur mu?
Var. Bakın arkadaşlar koca bir tane korsan gemisiyle piramide çıkıyorum.
Ne alaka?
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar ben
O çıktım. Şimdi de buranın üstüne çıkacağız arkadaşlar. Hop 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 hop.
var gemiye bunlardan.
Bakın tüm kötüleri eziyoruz.
Çok kötü. Gelin.
Ben koca evdeki sticker'ı bulacağım. Kapının üzerindeki dört ayı sticker'ını bulacağım.
Ben onu alabiliyorum.
Ömer Faruk 70 yaşına geldikten sonra onu buldu.
Ben onu alabiliyorum bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Çok yoruldum. Hadi artık video bitsin. Wow wow wow.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.